Arkadaşlar selamlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce lütfen bu videolarımızın devamlılığı için videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Çünkü bizler için çok ama çok önemli. Görüntülenme sayıları çok az. Maalesef bizim ülkemizde hala gerçek bilginin, ücretsiz sağlanan bilginin değeri pek fazla anlaşılamıyor. Bu videoları çekerken arkadaşlar ciddi sorunlar da yaşamıyor değiliz. Özellikle bazı firmalar üzerinden ciddi mailler almaya başladık. Bunları paylaşmamamız gerektiği, birçok sektöre zarar verdiğimizi söyleyenler, buradan ücretli olarak bunları eğitim olarak sattıklarını, neden ücretsiz paylaştığımızı sorgulayanlar ve direncimizi kırmaya çalışanlar var. Elimizden geldiğince bu seriye devam etmeye çalışıyoruz. Lütfen siz de desteklerinizi beğenilerinizle, yorumlarınızla ve çevrenizle paylaşarak bizlere gösterirseniz çok mutlu oluruz. Son videomuzda hatırlarsanız Sponsor Brands'te videoları en son konuşmuştuk. Bugün ise tekrardan şimdi sunumumu açacağım. Kreatifte dikkat edilmesi gerekenler noktasında kalmıştık. Buradan devam ediyor olacağız arkadaşlar. Hatırlarsınız Sponsor Product'ları tamamen bitirmiştik. Hatta raporları analiz etmiştik, incelemiştik. Sponsor Brands'e başlamıştık. Şimdi Sponsor Brands'in içerisinde 3 farklı reklam türü vardı. Bir önceki videomuzda bunların detaylarını anlatmıştım. Şimdi tabii ki bu reklam türünde bazı kreatifler yani görseller oluşturmamız gerekiyor. Çünkü reklamın mahiyeti amacıyla bu şekilde çalışıyor. İşte bu tam kreatifte nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ürünlerimiz nasıl gözüküyor? Bunlara bakıyor olacağız. Bir sonraki videomuzda da Sponsor Brands reklamlarını birlikte nasıl açabiliyoruz? Satıcı panel üzerinden bunları inceliyor olacağız. O yüzden lütfen bu videoda kreatif kısmına da dikkat etmenizi size öneriyorum. Şimdi arkadaşlar logo kısmında ürün yer almayacak. Sadece beyaz arka planlı bir logonuz olacak. Unutmayın. Logonuzun çok böyle tam boşluğa gelecek şekilde güzel, arka planı beyaz olursa çok daha iyi olur. Çünkü bu Amazon'un önerisi. Güzel bir şekilde logo yerleştirmesi yapmanız gerekiyor. Bakın şu birinci örnek doğru olan örnek, ikinci örnek ise yanlış olan örnek. İkisi arasında bir kıyaslamaya gidiyoruz aslında. Call of Action kısmı dediğimiz kısım şu kısım arkadaşlar. Yani müşteriye gel gel dediğimiz kısım. Burada özellikle Amazon son şansınız, stok bitiyor veya şöyle indirim var, böyle şunu yaparsam bunu veririm, şöyledir böyledir, bunları istemiyor. Burada arkadaşlar mümkün olunca sade bir şekilde bizden arkadaşlar şey istiyor. Buraya nokta atışı ürünle alakalı bir call of action yazmamızı istiyor. İşte atıyorum mesela %100, bu arada böyle yüzdelik işaretler gibi şeyleri kullanamıyorsunuz ama mesela all natural fruits diye bir böyle çok çekici bir başlık da atabilirsiniz veya son çıkan ürünlerimiz diye bir başlık da atabilirsiniz. Son çıkan en iyi ürünlerimiz gibi bir başlık da atabilirsiniz mesela. Bu call of action kısmını doldurmamız gerekiyor.
Kötü feedback'li ürünlerimizi koymuyoruz. Bu bizim için önemli. Buradaki amaç zaten aslında birazcık çapraz satış. O yüzden kötü feedback'li ürünlerimizi koymak yerine özellikle iyi feedback'li ürünlerimizi koymamız gerekiyor ve bunların yanına da mümkün olduğunca az satan ürünlerimizi koyarsak buradan bir çapraz satış elde etmemiz gerekiyor. Özellikle Amazon'un sağladığı deal'lar var. Benim çok geçmiş videolarımda deals'lar diye bir videom var. Oradan bu videoyu da izleyebilirsiniz. Özellikle deals yaptığınız dönemlerde, yani normal fiyatınızın üzeri çizik ve işte %30 indirimli gözüktüğünüz bir deals'a dahil olduğunuz, bir kampanyaya dahil olduğunuz dönemlerde bu reklam türünde daha fazla ön planda gözükmeniz, o ürünlerinizi burada kreative eklemeniz gerçekten çok güzel bir fayda sağlıyor satışa dönme noktasında. Mobilde de görüntüleneceği hesaba aktarılarak, yani hesaba katılarak, çünkü şunu düşünmeniz lazım arkadaşlar. Amerika'da veya işte farklı ülkelerde artık biliyorsunuz herkes mobil üzerinden alışverişlerini yapıyor neredeyse. Belki %80'e 20 bu oran. O yüzden bir kreatif yaptığınızda, oluşturduğunuzda lütfen mobilde de nasıl gözüktüğüne çok dikkat edin. Özellikle yazınızın dolu dolu olması, logonuzun tam yerleşmesi ve benzeri şeyler çok önemli. Çünkü web sürümünde çok güzel gözükse de bazen mobilde güzel gözükmeyebiliyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Reklam hazırlarken hedef gözetin demişiz. Burada ne demek istiyoruz? Bakın şimdi birinci reklamımızı bakın, bir de ikinci reklamımıza bakın. İki tane reklamı yine kıyaslıyorum burada. Şimdi birinci reklamda cross-selling, yani çapraz satışı aslında hedefliyoruz. Nasıl hedefliyoruz? Bu reklamda bir landing page yapıyoruz ve son çıkan ürünlerimize bakın diye bir başlık atmışız. Buna tıkladığında müşteri bizi bir landing page'e götürüyor. Biliyorsunuz bu reklam türünde aynı anda hem landing page isterseniz de store'unuza yönlendirme yapabiliyordunuz. Landing page'e göndermenin avantajı neydi? Landing page'e sadece sizin koyduğunuz ürünleri müşteri görebiliyor. Bu da özellikle bazı ürün gruplarına yönelmek ve onları ön plana çıkartmak istiyorsanız, atıyorum ben 3 tane ürünümü ön plana çıkartmak istiyorum sadece. Burada bu 3 ürün için özel bir landing page yapmasını söyleyebiliyorsunuz Amazon'a ve Amazon sadece bu sayfada 3 ürünü gösteriyor. Müşteri tıkladığı zaman bunların 3'ünü de alabilir, birini de alabilir, ikisini de alabilir. Ama oradaki amaç iyi bir ürünle müşteriyi oraya çekmek ve diğer ürünlerimizin de satışını yaptırabilmek. Alttaki reklam türünde ise arkadaşlar özellikle store'a çekmek üzerine bir zaten call of action yapmışız. Visit our store for our full selection, yani portfolyomda yer alan bütün ürünlerimi inceleyebileceğiniz, her şeyi görebileceğiniz store'uma tıkladığında müşteri direkt store'a gidiyor. Burada siz 3 tane ürün gösteriyorsunuz ama aslında burada gösterdiğiniz sizin sub page'leriniz, yani alt sayfalarınızı gösteriyorsunuz. Buradaki görselleri tamamen değiştirebiliyorsunuz, yazıları değiştirebiliyorsunuz ve müşteri tıkladığı zaman sizin tamamen store'unuza, hatta store'unuza da istediğiniz bir sayfaya yönelebiliyor. O yüzden hani ikisini de farklı farklı nasıl açtığınızı size bir sonraki videoda gösteriyor olacağım arkadaşlar. Şimdi belirli kısımları değiştirip A/B test yapmak. Şimdi A/B testin ne olduğunu biliyorsunuz. Amazon birçok noktada sizin A/B test yapmanıza izin veriyor. Sadece reklamlarda değil, aynı zamanda sizin A+ contentinizde, başlıklarınızda, bullet pointlerinizde, liste görsellerinizde de yine A/B testi yapmanıza izin veriyor. Satıcı panelinde bunu bulup uygulayabilirsiniz. A/B test nedir? Müşterilerin bazılarına sizin A tasarımınızı, bazı müşterilere de B tasarımını gösteriyor Amazon ve bununla alakalı size bir rapor sunuyor. Diyor ki son bir ay içerisinde sizin yapmış olduğunuz A/B testte A görselli ürünlere tıklanma oranı bu, satışa dönüşüm oranı bu. B görselli koyduğunuz ürünlerde ise, aynı ürünü B görselli koyduğunuzda ise tıklanma oranı bu, satışa dönüşüm oranı bu şeklinde yapıyor. Bunun aynısını reklamda da yapmanızı biz size tavsiye ediyoruz. Yani bu nedir? Farklı yazılar, call of action'lar bizim için çok önemli. Farklı görselleri koyma, özellikle buraya farklı görseller koyabilme bizim için çok önemli. Farklı farklı denediğinizde hangisi reklamınıza daha iyi bir sonuç veriyorsa onu uygulamanızı sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir ara bilgi girmek istiyorum. Bu ara bilgi çok önemli. Aslında tam bir ara bilgi olmamakla beraber yine bu reklam türünde ve display reklam türünde New to Brand diye bir section var. Yani bir kısım var. New to Brand arkadaşlar, daha önce sizden son 12 ay içerisinde bir ürün almamış, sizin listenizi incelememiş, sayfanızı incelememiş müşterilerle alakalı olan bir kısım. Yani markadaki yeni müşteri dediğimiz bir alan. Bu New to Brand metriklerini Amazon bize 2018'den beri böyle parça parça açmaya başladı. İşte 2018'de yanlış hatırlamıyorsam Sponsored Brands'ten açmaya başladı. 2021'de Display'de göstermeye başladı. İşte 2023 yılı itibariyle New to Brand'a yönelik tam bir section verdi bize ve buradan bütün aslında raporlamalarımızı yapabilme imkanı bize sağladı. New to Brand arkadaşlar, aslında Amazon'da her şey satış pazarlamaya dayalı biliyorsunuz. Burada New to Brand dediğimiz olay şu. Şimdi siz yeni girdiğiniz bir ürünü kime satarsınız arkadaşlar? Mesela Amazon'da bir marka oluşturdunuz. Sizin için herkes new to brand, değil mi? Yani sıfır bir marka, sıfır bir ürün. Ama belli bir seviyeye geldikten sonra artık sizin belli bir müşteri kitleniz olduğunda hedefiniz yeni müşterilere ulaşabilmek, yeni müşterileri kazanabilmek olmalı. İşte bu noktada reklamlarınızda, özellikle sponsor brand ve display reklamlarınızda Amazon size New to Brand metrikleri sunuyor ve siz bu metriklerle bu reklamlarınızın veya hangi keywordlerinizden ilk defa keşfedildiğinizi, hangi keywordlerinizden daha fazla yeni müşterimi kazanabildiğinizi görebiliyor ve buna göre bidlerinizi ve hedeflemelerinizi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bu ekranda görülenlere de beraber bakalım. Son 12 ay içerisinde markanızın ürünlerini almamış müşteriler, New to Brand verimini arttırmak için keyword bidlerimizi arttırmamızı aslında öneriyoruz sizlere. Amazon reklam verenlere reklam kampanyalarının etkisini ölçmek ve yeni müşterileri çekmek için New to Brand metrikleri sağlıyor. Bu metrikler reklam verenlere kampanyaların ne kadar etkili olduğunu ve yeni müşterileri nasıl çektiğini anlamalarına yardımcı oluyor. Çünkü dediğim gibi belli bir noktada siz artık yeni müşteri bulmak için pazarda sürekli koklamaya başlamanız gerekiyor arkadaşlar. Hangi keywordlerde mesela bazen öyle komik durumlar olabiliyor ki atıyorum mesela siz freeze dry çilek satıyorsunuz, dondurulmuş kurutulmuş çilek satıyorsunuz. Şimdi freeze dry strawberry kelimesinde mesela new to brand oranınız çok düşük reklamlarınızda, yani yeni müşteri elde edinimi çok düşük.
Ama mesela freeze dry fruits diye bir farklı bir kelimede daha çok bir bakıyorsunuz %85-90 new to brand, yani ilk defa sizin markanızı tespit edenleri ve satın alıma döndürenleri yakalayabiliyorsunuz. Bu sefer reklamlarınızı split ediyorsunuz arkadaşlar. Bölüyorsunuz ve işte mevcut müşterilere yönelik stratejilerinizi birinci reklamınızda, yeni müşterilere yönelik stratejinizi farklı bir keyword'de, farklı bir bid oranıyla, daha yüksek bir bid oranıyla yeni müşterilere yönelik yapabiliyorsunuz arkadaşlar. New to Brand metrikleriyle Amazon bize hani birçok şeyi aslında sağlıyor. Neleri sağlıyor isterseniz bunlara da bakalım. Biraz önce bahsetmiştim zaten, hani 2018'de Sponsor Brands'te, 2021'de Sponsor Display'de ve 2023 yılı itibariyle NTB New to Brand detay sayfası görüntüleme DPV dediğimiz bir veri var. DPV de arkadaşlar şu, bir yıllık dönemde markadan ilk kez yapılan ürün detay sayfasının görüntülenme gibi daha kapsamlı, detaylı metrikleri de Amazon bize sağlamaya başladı. New to Brand ile alakalı mevcut metrikler ne anlama geliyor? Yani siz Amazon'da reklamınızda biraz sonra şu ekranda da göreceksiniz. Ben size buradan da anlatacağım. Ama bu ekranda gördüğünüzde de kendiniz Amazon'da satıcı panelinde bu reklamı açtığınızda, sonuçları incelediğinizde buradaki metriklerin ne anlama geldiğini anlatmak istiyorum. New to Brand Orders bir yıllık dönemde markadan ilk kez yapılan siparişlerin sayısını bize gösteriyor. Yüzde of Orders New to Brand bize toplam siparişlerin yüzde kaçı New to Brand sipariş olduğunu gösteriyor. Yani benim 100 tane siparişim var mesela. 50 tanesi New to Brand ise, yani son bir yıl içerisinde ilk defa benden ürün satın aldıysa burada %50 gibi bir oran görüyor olacaksınız. New to Brand Sales bizim bunun kısaltılması bu arada arkadaşlar New to Brand'in NTB, NTB siparişlerinden elde edilen toplam satış ciromuzu bize veriyor. Yüzde of Sales New to Brand'de satış toplam reklamdan satış ciromuzun yüzde kaçı NTB'den geldiğini gösteriyor. New to Brand Units bize NTB'de toplam kaç adet ürün sattığımızı gösteriyor. New to Brand DPV bize bir yıllık dönemde markamızın ilk defa detay sayfasını görüntüleyenlerin sayısını veriyor ve New to Brand DPV Rate de bunun toplam görüntülenmeye yüzdesel olarak arkadaşlar oranını bizlere sağlıyor. Şimdi NTB'nin avantajları neler? Yeni müşteri kazanımı ki en önemli konuda zaten bu olması gerekiyor. NTB metrikleri markanız için yeni müşteri kazanımını ölçer ve optimize etmenizi sağlar. Nasıl optimize edebilirsiniz? Şöyle optimize edebilirsiniz. Aslında normal Sponsor Products'ta anlattığımız tarzda bir optimizasyon düşünün. Gün sonunda hedef belli. Hedefimiz ne? Minimum harcamayla maksimum müşteri kazanımı, maksimum satışa dönüşümü yakalamak. Ama mesela siz NTB müşterilerin çok daha sıklıkla ziyaret ettiği ve alıma daha fazla döndürdüğü keywordleri bu metrikler ve raporlamalar sayesinde çözümleyip sonrasında arkadaşlar ona yönelik çalışmalar yapabilirsiniz. Uzun vadeli müşteri ilişkileri, yeni müşteri siparişleri uzun vadeli marka bağlılığını oluşturmanın ilk adımıdır. Yani bu ne anlama geliyor?
Aslında potansiyel olarak sizin her yeni müşteri kazanımınız size mevcut bundan sonra istikrarlı bir müşteriye dönüşüm de sağlıyor arkadaşlar. Yine bu performansları izleyebilme gibi bir avantajı NTB metrikleri bize sağlıyor. Uygulama ve optimizasyon önerileri. Şimdi arkadaşlar veri çok önemli bir şey. Ben özellikle biliyorsunuz hani biz Türkiye'de çok önemli firmaların hesap ve reklam yönetimlerini de yapıyoruz. Hatta YouTube videolarından sonra YouTube'da da çok teşekkür ediyorum bu arada. Çok fazla reklam yönetimi talebi bize geldi. Bununla alakalı hani görüştüğümüz kişiler olsun, onlarca insanla görüşüyorum ve mümkün olduğunca özellikle YouTube videolarından sonra bizimle reklam yönetimi hizmetimizde çalışmak isteyen arkadaşlar ben almaya çalışıyorum. Kendim birebir ilgilenmeye çalışıyorum ve çok farklı vakalar görmeye başladım. En çok gördüğüm vakada Türk insanının potansiyel en büyük sorunlarından birisi sabırsızlık. Yani hemen bir otomatik reklam açıp anında bunu hemen manuele çevirip işte negatif keywordler ekleyip bir aksiyon alınmaya çalışması. Ya bunu neden yaptınız diye sorduğumda işte çok para gidiyordu, işte daha fazla dayanamayacaktım ve benzeri ve benzeri bir dünya açıklama görüyorum. Ama arkadaşlar bunlar yanlış. Şimdi size göre işte 50 defa tıklanmışsınız, bu bir detay, işte bu bir sonuç, ben bu 50 tıklamaya göre hemen aksiyon alayım diyorsunuz ama bu iş böyle olmuyor maalesef. Özellikle sponsor product reklamlarda ben hep söylüyorum 30 gün, hatta yapıp dayanabiliyorsanız 60 gün otomatik reklama dayanmanız gerekiyor. Çünkü çok fazla keyword var ve Amazon sizin bütün keywordlerde, bütün rakiplerinizde aynı anda göstermiyor. Mesela bugün 10 tane keywordde gösteriyor. 30 gün sonra hiç göstermediği 30 gün boyunca keywordlerde göstermeye başlayabiliyor. O yüzden arkadaşlar bizim için sabır çok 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 önemli. Burada araya keserek şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Eğer arkadaşlar bu videolarımızda kullanmış olduğumuz sunumları siz de bizlerden talep ediyorsanız ücretsiz olarak bu sunumları sizlere iletiyor olacağız. Açıklama kısmındaki linkteki bir başvuru formu var. O formu doldurup bizlere iletişim bilgilerinizi iletebilirsiniz. Mail adreslerinize bu slaytlarımızı PDF olarak sizlere iletiyor olacağız. Tekrar dönüyorum optimizasyon önerilerine. Veri analizi: kampanya tarihlerini en az 14 gün boyunca inceleyin. Kampanya verilerini en az 14 gün boyunca inceleyin. ROAS veya ACOS değerleri kabul edilebilir seviyede olan anahtar kelimeleri filtreleyin. Bizim için ROAS ve ACOS'un kabul edilebilir oranı nedir arkadaşlar? Benim maliyetime göre ACOS değerim veya ROAS değerim. ROAS'ın ne olduğunu, ACOS'un ne olduğunu geçmiş videolarımdan bakabilirsiniz. Kabul edilebilir değerlerin ne olduğunu da bakabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz belki bu 10. videomuz, tam bilmiyorum sayısını. Bütün reklamları şu an size high class dünya standartlarının üstünde aktarmaya eksiksiz bir şekilde çalışıyorum. Geçmişe dönüp de burada cevabını bulamayacağınız herhangi bir konu yok arkadaşlar. Bölüm yok. Lütfen geçmişe dönüp izleyin buraları.
Anahtar kelime optimizasyonu: En yüksek NTB sipariş yüzdesine veya detay sayfası görüntüleme oranına sahip anahtar kelimeleri belirleyin ve hedeflemeye öncelik verin. Bu da çok önemli. Mesela ben bir tane satıcıda bir strateji görmüştüm. Bir satıcı mesela şey yapmış. Özellikle Premium A+ content'inde özellikle NTB müşterilere yönelik bir detay açıklama yapmış, görsel yapmış. İlk defa bizi test mi edeceksiniz? İşte şundan şundan şöyle avantajlar sağlıyoruz gibi mesela. Bir de o NTB'ye yönelik direkt şey yapmış. Hatta bu biraz önce gösterdiğim Creative'de kullandığı görseli NTB müşterilere yönelik hazırlayan bile gördüm ben. İşte markamızda yeni misiniz? Denemeden karar vermeyiniz gibisinden mesela bir call of action yazmış. Yani stratejinin, hayal kurmanın, aksiyon almanın sonu yok. Çok farklı şeyleri siz de düşünebilirsiniz. Ben size burada temel dataları veriyorum ama tabii ki gün sonunda burada size anlattığım her şey teori. Aksiyon almada çok farklılaşıyor. Neden farklılaşıyor? Milyonlarca dolarlık reklam harcaması yaptım ben bugüne kadar. Sadece kendi markalarıma değil, müşterilerimin markalarıyla milyonlarca dolarlık satış ciroları yakaladık. Belki şu an aylık milyon dolar üstü satış ciroları yönetiyoruz. Ama şunu çok net söyleyebilirim. Bu video kaliteleri %100 de olsa, bütün bilgiler doğru ve eksiksiz de olsa tabii ki arkadaşlar aksiyon aldığınızda zorluklar yaşıyor olacaksınız. Her şey güllük gülistanlık olmayacak. Veya burada bizim size bahsetmediğimiz bazı stratejiler de geliştirebiliyor olacaksınız. Ve geliştirebileceğiniz onlarca, yüzlerce, binlerce yeni strateji de olacak. O yüzden benim size en önemli tavsiyem kendi bulunduğunuz kategorideki rakiplerinizin reklam stratejilerini gerçekten böyle bayağı analiz edin. Mesela biz bir firmamıza reklam yönetimi hizmeti verirken yaklaşık 15-20 gün, 30 gün, bazen 2 ay boyunca kendi müşterilerimizin reklamlarını optimize ederken belirlediğimiz 10-15 tane rakibin günlük olarak reklam stratejilerini inceliyoruz. Yani burada çünkü bazen çok farklı kıstaslar yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Performansı sürekli takip etmeliyiz. Rakiplerimizi sürekli takip etmeliyiz. Şimdi arkadaşlar bu sayfayı sadece sunumu gösteriyorum. Ben bu ekranda gözükmeyeceğim veya köşede küçük bir şekilde de gözükebilirim. Daha rahat görün diye. Hesabını yönettiğimiz bir account'un arkadaşlar bir ekran görüntüsünü paylaşıyorum sizlerle. Bakın mesela burada görüyor musunuz? Benim satışlarım, reklamlarım, işte ACOS oranlarımız ve bakın burada NTB Orders yüzdelerimi görüyorum. NTB orderlarımı görüyorum. NTB cirolarımı ve NTB cirolarımın yüzdesini görüyorum. Bakın bu şekilde Amazon size bu metrikleri sağlıyor. Mesela çok basit bir örnek yapalım. Şu SB Sponsor Brands Holiday Store reklamımız mesela. Bu reklamımız toplamda işte 11.000 poundluk bir satış cirosu elde etmiş. ACOS oranımız %30'muş. Toplamda %88'lik bir yeni müşteri kazanmışız bu reklamda. Yani her 100 alımda 12 tane mevcut müşteri. Daha önce bizim detay sayfamızı, bu arada mevcut müşteri illaki bizden %100 daha önce ürün almış değil, detay sayfasını da incelememiş olması gerekiyor.
İlk defa bizi keşfeden %88'lik bir orana erişmişiz ve bu NTB'den kaynaklı yaklaşık 10.000 poundluk sipariş elde etmişiz ve bu bizim %90'lık bir arkadaşlar ciromuza tekabül etmiş gibi bu raporu yorumlayabilirsiniz. Bu raporları zaten Amazon sizlerle reklam raporlamalarınızda paylaşıyor arkadaşlar. Bu çok ama çok önemli. Şimdi hazır rapor demişken bu videoyu da isterseniz rapor çeşitlerimizle bitirelim. Bir sonraki videomuzda da sizlerle arkadaşlar Sponsor Brands reklamları nasıl açılır, satıcı panel üzerinden detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Rapor çeşitlerimiz arkadaşlar tabii ki Sponsor Product'taki rapor çeşitlerine göre biraz değişiklikler gösteriyor. Keyword raporlarımız var. Keyword placement reportlarımız var. Kampanya raporlarımız, kampanya yerleşim placement reportlarımız var. Search term ve search term impression share. Bakın bunlar sponsor product'ta da olan şeylerdi. Kategori benchmark, attribute purchase reportlarımız ve gross and invalid trafiklerimiz var. Bu da yine mesela en son söylediğim sponsor products reklam türlerinde de vardı arkadaşlar. Keyword report anahtar kelimenizin performansını analiz ediyor. Yani gösterme, tıklama, satışa dönüşüm, impression ve benzeri aslında bildiğiniz sponsor product'tan bir rapor çeşidi. Keyword placement anahtar kelimelerin farklı yerleşimlerindeki biliyorsunuz farklı placement'larımız vardı. İşte gösterildiğimiz yerler vardı. Özellikle placement'a göre bid optimizasyonu noktalarında bunu çok detaylı bir şekilde geçmiş videolardan anlatmıştım. Kampanya raporlarımız, yani kampanyalarımızın genel performansını, hangi kampanyamızın ne kadar gösterim, ne kadar tıklama ve harcama aldığını, yine kampanyalarımızın nerelerde nasıl sonuçlar verdiğini gösteren bir placement raporumuz var. Yine search term raporlarımız var. Arama terimlerimizi analiz eden, düşük performans terimleri negatif anahtar kelime olarak belirlememizi sağlayacak. Performans gösteren terimleri ise manuel hedefleme için kullanabileceğimiz, bunları test edebileceğimiz rapor tipimiz Search Term Report. Search Term Impression Share Report'ta ise reklamlarımızın belirli terimler için aldığı gösterim payı. Yani ben atıyorum mesela X reklamımda ne kadar bir gösterim alabiliyorum ilgili keyword'te. Mesela Freeze Dry Strawberry kelimesinde benim reklamım yüzde kaç gösteriliyor? Orada atıyorum mesela ben %2 gözüküyorsam işte bid oranlarımı arttırarak arkadaşlar ne yapabilirim? Gösterimimi arttırabilirim. Gösterimimi arttığım zaman ne olacak? Dönüşüm oranım artacak. Daha fazla satış elde etmeye başlayacağım gibi çıkarımları yaptığımız raporumuzda Search Term Impression Share Report. Kategori Benchmark Report ise arkadaşlar tam Sponsor Brands'e özel bir raporlama aslında. Reklam performansınızı kategori düzeyinde de karşılaştırabildiğiniz, ortalamalara göre nasıl bir performans gösteriyorsunuz kategoride, rekabetinizin stratejilerini geliştirebileceğiniz bir rapor türü.
Attributed Purchase Report reklamlarınıza atfedilen satın alma ve satış verilerini sunuyor. Hangi reklamların daha fazla satış sağladığını, yüksek performans reklamlarınızı tespit etmek ve bütçenizin odağını o yüksek performans reklamlara döndürmek için size bir imkan sağlıyor. Gross and Invalid Traffic'te ise geçersiz trafik. Bunu daha önce, hatta büyük ihtimalle ya bir ya iki video önce çok detaylı anlatmıştım. Birçok kişinin de bilmediği bir konu bu. Siz geçersiz, tekrar tekrar tıklanan, rakiplerin oyunlarıyla tıklanan ve benzeri ve benzeri hatalı tıklamalar gibi geçersiz reklam harcamalarınızın yüzdesini ve tutarını görebileceğiniz bir rapor. Bu raporla arkadaşlar Ads kısmından, yani Sponsor Ads sayfanızdan, Campaign Manager sayfanızdan Amazon'un supportuyla görüşerek bu verileri paylaşarak para iadesi talebinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki böyle özet hızlı bir şekilde anlattım raporları. Çünkü zaten Sponsor Product'ta çok daha detaylı anlatmıştım. Hem de zaten ekranda olduğu için ve bu PDF'i açıklama kısmındaki başvuru formunu doldurduğunuzda ücretsiz olarak size göndereceğimiz için, elinizde de olacağı için arkadaşlar tamamını okumayıp özet bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda artık Sponsor Brand'in sonuna geleceğiz. Sponsor Brand reklam nasıl açılıyor bunu göreceğiz ve Sponsor Brands ile alakalı bazı istatistiki verilere bakıyor olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.